Zamanda Türk sinemasının dünyada geldiği noktayı da göz önüne aldığımızda bu her iki birikim birleşerek T R T on iki Punto Senaryo Günlerini oluşturdu. E, T R T olarak destek verdiğimiz filmler geçen yıl iki yüzden fazla festivalde yarıştı ve yüz kırktan fazla ödül aldı. Bunların hepsi bizim için birer gurur vesilesi. iki bin on yedide destek verdiğimiz filmler geçen sene Oscar adayı olmuştu. E, T R T on iki Punto'nun haricinde, e, Sarajevo'nun haricinde, e, Cannes'la yaptığımız işbirliği, e, Karlovy Festivali ile yaptığımız işbirliği de, e, özellikle Karlovy'de geçen sene seçtiğimiz film, e, bu sene, e, ana yarışmaya seçilmiş. Onun da Macaristan'ın Oscar adayı olarak geleceğine, gideceğine inanıyorum. Ve inşallah ben inanıyorum ki on iki Punto'dan seçtiğimiz filmlerde Türkiye'nin, e, sadece Akademi Oscar ödüllerinde değil ama dünyanın en büyük, en seçkin festivallerinde de ödül alacak, yarışmaya finale kalacak filmlerin on iki Punto T R T senaryo günlerinden, e, çıkacağına inancım sonsuz. E, ben ayrıca bu festivale ilk günden beri destek veren sektörün ustalarına teşekkür etmek istiyorum. E, çok yeni, genç bir festival, e, o senaryo günleri bir organizasyon olmamıza rağmen, e, bugün sektörde, e, çok büyük tecrübesi olan, uluslararası alanda kendini kanıtlamış ustalarımız geldiler ve on iki Punto senaryo günlerinde zamanlarını geçirdiler. Ve bu genç arkadaşlarla birlikte zaman geçirdi. Ee, sizler hep dersiniz, e, yani filmin kendisi, yapımı aslında bir yolculuktur. Yönetmene, yapımcıya, hikayeyi yazana dahil o kadar çok şey öğretir ki bittikten sonra aslında siz de filmle beraber başka bir insana dönüşürsünüz bazen. Burada da ustalarla beraber emek veren, çaba sarf eden genç arkadaşlar, ilk filmi için burada olan genç arkadaşlar da bu iki haftanın sonunda gerçekten başka bir insana dönüşüyor ve geleceğe daha umutla bakabildiklerine ben inanıyorum. Bu, yani bu vesileyle de, e, buraya katılan tüm katılımcılara, yarışmacılara, ayrıca ustalara da teşekkür ediyorum. E, son on ikiye katı-, kalan, e, yarışmacılarımızın hepsi birbirinden değerli. O yüzden bu sene biz ortak yapım ödülü ve ön alım ödülünün yanında aynı zamanda dört, dört proje geliştirme ödülü de veriyoruz ve bu vesileyle de on iki, e, yarışmacımızı, finalistimizi de hiçbirini boş çevirmek, e, istemiyoruz. Onları daha fazla, e, cesaretlendirmek, gelecekte yapacakları projede destek olmak adına T R T olarak, kamu yayıncısı olarak görevimizi bu şekilde yapmaya gayret ediyoruz.
Ben hepinize e, iyi akşamlar diliyorum. Yarışmanın sonucunun hayırlı olmasını diliyorum. Tüm katılımcılara, yarışmacılara, finalistlere bu festivale verdikleri değerden dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah T R T Türkiye'nin kamu yayıncısı T R T bu geleneği uzun yıllar sürdürecek ve bunun sonucunda da uluslararası alanda hak ettiğimiz yeri geniş kapsamda alabileceğiz. İyi akşamlar diliyorum.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın.
Evet efendim, bu canlı yayının ardından birinci sayfa devam ediyor değerli izleyenler. Bir kez daha hatırlatayım ben Elmalı davasını ve bu korkunç olayı konuşacağız, değerlendireceğiz. Ee, çocuk ve istismar kelimelerinin yan yana geldiği her olayda aynı üzüntüyü, aynı öfkeyi, aynı sıkıntıyı duyuyoruz demiştik. İşte tartışılması, konuşulması, açıklığa kavuşturulması gereken pek çok konu var. Biz bu akşam e, işin hukuki boyutunu ele alacağız. H S K incelemesi neden ve nasıl yapılacak? Çocuk istismarı davasında karar nasıl veriliyor? Hepsini konuşacağız. Çok kıymetli bir e, konuğumuz var. Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Pınar Memiş Kartal hocamız bizlerle birlikte. Hocam yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi önce olaya bakalım kıymetli hocam. İstismara uğradığı iddia edilen çocukların anne ve üvey babası önce tutuklanıyor. Birkaç ay sonra ise haklarında tutuksuz yargılama kararı veriliyor. Ee, Başsavcılığın açıklamasında tutuksuz yargılama kararının delillerin toplanmasının ardından ve beyanlardaki çelişkiler nedeniyle verildiği belirtildi. Ee, Başsavcılığın iddiası, itirazı reddedildi. Bu açıklama da var. Ee, bu noktaya kadar yaşananları, bu süreci, hukuki süreci nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi tabii ki karşılaştığımız olay çok büyük bir olay ve ne yazık ki sadece Türkiye'nin değil bütün dünyada e, maalesef sıklıkla karşımıza çıkan olayların başında geliyor çocuk istismarı vakası. E, bu olayda da e, işte iki bin on dokuz yılında meydana gelen, iki bin yirmide yargılama, yani ceza yargılaması yürüyüşünün başlatıldığı bu olayda bir annenin ve bir üvey babanın iki küçük çocuğa, iki küçük yavruya, altı yaşında ve dokuz yaşındaki iki çocuğa istismar, yani cinsel istismarda bulunduğu iddiasıyla haklarında kamu davası açılıyor. Şimdi tabii ki bu çok e, önemli bir iddiadır. Çocuk istismarı hepimizin bildiği gibi e, beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun e, yüz üçüncü maddesinde düzenlenmektedir ve çok ağır yaptırımlarla karşılanmaktadır. Fakat bu ağır yaptırımlarla karşılanması sadece Türk Ceza Kanunu'nun içinde düzenlenmiş olması elbette yeterli değildir. Bunların uygulanması gerekmektedir. Bunların uygulanabilmesi için de şimdi tabii ki Bu bir süreç meselesidir. E, bu kişiler hakkında bir iddia atıldı. O iddiayla birlikte haklarında e, soruşturma başlatıldı. Soruşturma sırasında elbette deliller toplandı ve o delillerin daha kolay toplanabilmesi ve kuvvetli suç şüphesi olduğu iddiası olmuş ki e, tutuklama koruma tedbirine hükmedildi. Şimdi elbette ki bu tutuklama koruma tedbiri önemli bir tedbirdir. Ancak kuvvetli suç şüphesi olduğu takdirde bu tedbir uygulanır. E tabii ki suçun, yani kuvvetli suç şüphesi olacak, kaçma şüphesi olacak, delilleri karartma şüphesi olacak ve elbette ki Türk Ceza Muhakemesi Kanunu'nun tutuklamaya ilişkin hükmünde belirtilen katalog suçlardan biri olacak ki bizim buradaki koşulları sağladığını görüyoruz meydana gelen e, bu olayda. Şimdi gerçekten olay çok vahim bir olay. Bunun akabinde e, tutuklu yargılanırken işte ifadelerdeki çelişkiler nedeniyle ve delillerin bütün delillere ulaşıldığı gerekçesiyle e, yargı makamları tutuksuz yargılamaya karar vermişler. Bu kişileri salıvermişlerdir. Tabii ki o yargı makamlarının takdiridir. Ancak şunu belirtmemiz gerekir ki bu suçlar çok ciddi suçlardır. Gerçekten de Cumhuriyet Başsavcısı şunu belirtmiştir. Yani biz itirazımızı yaptık. Aslında tutuklama sebepleri devam etmektedir demiştir. Ha, bu tutuklamaya itiraz edilmiştir. O itiraz sürecindedir. E, dolayısıyla burada tabii ki elbette şöyle bir sıkıntı vardır. Bunu hemen belirtmem lazım. Yargı makamlarının işlerine müdahale etmemek gerekir bu anlamda. Hani ben böyle bir hukukçuyum. Yargı makamlarının işlerine müdahale edilmesine e, tamamen karşıyım. Ancak şöyle bir durum var ki karşımıza çıkan bir çocuk istismarı vakasıyla karşı karşıyayız ve yargılama süreci devam etmekte. Bunların e, ne olacağı, bu iki küçük çocuğun e, istismara, istismara uğradığı iddiasının kuvvetli olduğu bir olayla karşı karşıyayız. Bu kuvvetli derken neler e, var elimizde somut vakalar dediğimizde çocukların çizimi var, çocukların ifadesi var. Çocuk ifadeleri, çocuk yargılamaları, yani çocuklara yönelik gerçekleşen eylemlerde, çocukların mağdur olduğu eylemlerde ki bunların başında çocuk istismarı gelmektedir. Bunların ifadelerinde e, ifadelerine itibar etmek gerekir.
Evet.
Bizim tanıdığımız, katıldığımız toplantılarda, özellikle adli tıpçılarla yaptığımız toplantılarda şunu belirtme, belirtmektedirler. Gerçekten onlar bizzat birebir bu işin içinde oldukları için tam anlamıyla çocukların e, özellikle durumlarını, çocukların incelemelerini yaptıkları için şunu belirtmektedirler. Çocuklar yalan söyleyemez. Çocuklar bilmedikleri bir olayı tarif edemez, tanımlayamaz. Dolayısıyla bu anlamda çocuğun beyanının önemi olduğunu hemen ifade etmem gerekiyor, altını çizmem gerekiyor. Evet.
Ee, değerli hocam, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül çocuklarımızın cinsel istismarına hiç kimse hiçbir şekilde müsamaha gösteremez, göstermez dedi ve Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun konu hakkında inceleme başlattığını açıkladı.
Elbette.
Ee, H S K nasıl bir inceleme yapacak? H S K'nın incelemelerinin sonucunda nasıl bir süreç işliyor? Teknik olarak soruyorum.
Şimdi şöyle, elbette ki adalet hizmetlerinin denetimi başlık anayasanın e, hükümlerinden bir tanesi var yüz kırk dördüncü maddede ve hemen bunun akabinde de yüz elli dokuzuncu maddede Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun e, ne olduğunu açıklıyor, görevlerini açıklıyor. Şimdi bu çok önemli bir e, düzenleme elbette ki. E, Adalet, Sayın Adalet Bakanımızın bu şekilde bir beyanı e, bana şunu ifade ediyor. Demek ki e, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu bu olayda inceleme yapan, bu olayda yargılama makamı olarak görev yapan hakimlerimiz hakkında bir e, inceleme başlatmış. Yani bu da ne demek oluyor? Görevleriyle yaptıkları, yani Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun görevlerinden bir tanesi de e, budur. Yani görevde olan, görevini yapmakta olan hakim ve savcıların denetimidir. İşlerini doğru düzgün yapıp yapmadıklarını, layıkıyla yerine getirip getir, getirmedikleri, objektif tarafsız olup olmadıkları konularında artık bunlar alt başlık olarak sıralanabilir. Bu şekilde bir denetim e, görevi vardır. E, benim e, Adalet Bakanımızın e, bu açıklamasından anladığım budur. Bu, bu inceleme, bu denetim nasıl yapılacaktır? Bu inceleme özellikle Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'nun e, Yüksek Kurulu'na ilişkin e, kendine özgü kanunu, hemen size kanunun e, altı bin seksen yedi sayılı Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu Kanunu'nun ilgili hükümleri, yani seksen dört ve devam maddelerinde bunlar düzenleniyor.
Evet.
Bu çerçevede bir inceleme, denetim ve e,